Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berke. Arkadaşlar bugün size YouTube kanalı nasıl kapatılır onu göstereceğim. YouTube kanalı açtıysanız o nasıl kapatılır o kanal onu göstereceğim. Ayarlara giriyorsunuz arkadaşlar. Ayarlardan e, Dula diye hesaplar diyor. Buradan e, pro hesaplar diyorum. Burada bakın şurada yedekle ve şimdi bakın burada profilim dediğinizde bakın burada profilim var, gördünüz mü? Oraya tıklıyorum. Ee, buradan Google hesabınızı buradan sil diyor. Bakın şu en altta sil. Arkadaşlar oraya tıklayarak Google hesabınızı silebilirsiniz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videom bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, videoda like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. Birazdan arkadaşlar yine Minecraft oynama videosu gelecek arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.